Gerçekten bu şeyi var. Yani bir elektrik kablosu bir anda sanki bir kabloya değmişin gibi. İyi çarptı yani. İyi çarptı tabii tabii, iyi çarptı.
Bayağı yüksek yani.
Vurdu. Herhangi bir şeyi yok yani, bir ya şok, bir elektrik kablosuna değmişsiniz gibi bir şok yaşanıyor. Yani olayın hepsi bu. Tabii birinci şoku yiyince ikinci şoktan kaçmaya <laughs> çalıştık. Olayın hepsi gelişişi bu şekilde gerçekleşti.
Tamam.
<laughs> Çok burada vurdu.
Süper valla.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Kurşun orada takılı. Olta takıp balık yemi yemiş, oltaya takılmış.
Tamam.
Şimdi biz onu kurtarmaya çalışıyoruz bak. Ama
Bunun için dibe indiniz herhalde. Olta dipte olduğu için, takılı olduğu için değil mi?
tabii bak şimdi kurtarmaya çalışıyoruz. Şimdi önce çevirdim, ağzına baktım.
Hı hı.
Oltayı yutmuş.
Yutmuş.
Şimdi tutup şey yapsam çarpacak. Yani elektriği vuracak.
Evet.
Biliyorum elektriği vuracağını.
Hı hı.
Ancak dikkatli dokunmamaya çalışıyorum bak. Ben kurtarmaya çalışıyorum ancak iğneyi yutmuş.
Yutmuş.
Ha, iğne yuttuğu için kesmek zorunda kaldım.
Şimdi burada çarp.
Şimdi tam kestim.
Bak.
Çarptı.
Tekrar saldırıyor.
Sizde şok var değil mi orada?
Bir de şok yani. Elini resmen kabloya değmişin gibi oldu ya. <laughs> Gidiyor.
<laughs> Ama kurtardınız hocam.
Tabii kurtardık.
Aa, iyi. Sıkıntı yok yani vatozda.
Yok yani hayvan gitti. Bak oraya bitmiş hayvan zaten. Çok mücadele etmiş. Tabii Konyaaltı sahilinde o bölge biraz kayalıktır. Güzel de bir dip yapısı vardır. Biyolojik çeşitlilik de iyidir o bölgede. Orada dalış yaparken bir elektrikli vatozun oltaya takılı olduğunu gördük. Olta sıkışmış kurşun kayaların arasına. Olta kopmuş ve balık hapis yani tutsak. Tabii kurtarmak istedik balığı orada. Kurtarırken elektrikli olduğunu bildiğimiz için biraz mücadele ettik. Bu mücadele sırasında oltanın midesinde yuttuğunu gördüm. Yani ağız bölgesinde olsa çıkaracağım, elimle çıkaracağım ancak yuttuğunu gördüm. Dolayısıyla ağzından hemen ağız bölgesinden kesip balığı özgürlüğüne kavuşturmak istedik. Oltayı kestik. Tam ayrılacakken bize bunun karşılığında, özgürlüğünün karşısında elektrik şoku verdi. Yani bekliyordum. Yani uğraşırken bekliyordum bu şoku. <laughs> Ancak tam kestiğimiz sıra bu şoku verdi bize.
Evet.
Teşekkürü de öyle o şekilde verdi. Hatta bir üstümüze de geldi bir saldırırcasına.
Evet, o arada bir sizin bir tepkiniz var.
Tabii ya o şoku yedikten sonra ister istemez ikinci şoktan kaçarsınız yani.
Tokat o şekilde diyorsunuz.
<laughs> O şekilde bir olay. Bir canlıyı özgürlüğüne kavuşturduk biz. Yaşatmak lazım, doğayı yaşatmak lazım, canlıyı yaşatmak lazım, insanı yaşatmak lazım, herkesi yaşatmak lazım. Biz ne mutlu bize ki bir canlıyı doğaya özgürlüğüne kavuşturduk, yaşama şansı verdik.
Ama dediğim gibi biraz çok
Hani biraz çok yani. <laughs> Ama bekliyorum yani. Dikkat edin, oltadan tutuyorum, misinadan tutuyorum, bilmem ne yapıyorum yani.
bayağı bir çarpmaması.